Dünyanın Kıtalar Arası Tek Maratonu sloganıyla düzenlenen Türkiye İş Bankası 47. İstanbul Maratonu, bu yılda sporu, şehri ve toplumsal fayda projelerini birleştiren heyecanlı bir organizasyona sahne oldu. 126 ülkeden binlerce koşucunun katıldığı maratonda, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, ÇYDD, adına yapılan koşu ve siyasi liderlerin anlamlı startı, etkinliğin odak noktası oldu. Maratonun startı, 15 Temmuz Şehitler Köprüsü Anadolu Yakası girişinde verildi. Tutuklu bulunan İstanbul Büyükşehir Belediyesi, İBB, Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Silivri'den gönderdiği mektup, maratona katılanlar arasında okundu. İmamoğlu, mesajında, İstanbul Maratonu, aynı zamanda sivil toplum kuruluşlarının projelerine destek olmak isteyen gönüllülerin bu amaçla katıldığı bir yardımseverlik koşusudur. İstanbullular bu maratonda, iyilik peşinde koşarlar. Bu yıl koştuğunuz maraton, aynı zamanda adalet duygusunun tüm engelleri aşabildiğini ve hürriyet arzusunun, özgürlük sevdasının engellenemez bir güç olduğunu da anımsatacak ifadelerini kullandı. Maraton startını, İmamoğlu'nun mesajının ardından CHP Genel Başkanı Özgür Özel verdi. Özel'in yanı sıra CHP İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik, İBB Başkan Vekili Nuri Aslan ve Dilek Kaya İmamoğlu da etkinliğe katılarak dayanışma gösterdi. Koşu sırasında göğüs numaraları sembolik anlamlarıyla dikkat çekti. Özgür Özel, 1923 numarasıyla koştu. Asu Kaya, 6284 numarasıyla koştu. Özgür Çelik, 1919 numarasıyla koştu. Cem Aydın, 1881 numarasıyla koştu. Özgür Özel, koşuya ÇYDD adına katılarak, derneğin Bir Işık da Siz Yakın projesine destek verdi. Bu proje, ÇYDD'nin 1995'ten bu yana sürdürdüğü ve eğitimde fırsat eşitliği yaratmayı hedefleyen en önemli kampanyalarından biridir. ÇYDD'nin açıklamasına göre, bu projeyle bugüne kadar toplam 68.884 üniversite öğrencisinin eğitimine, 48.414 kız ve 20.470 erkek öğrenci katkı sağlanmıştır. Özel, sosyal medya paylaşımında bu mirasa vurgu yaparak, her bağışınız bir çocuğun hayatına dokunacak, umut olacak dedi.